Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft Hardcore ikinci bölüm. Yeah. Şimdi en son neredeydik? En son burayı yapıyorduk ve bitirememiştik. Bugün bitireceğiz. Bir de bana kum lazım ama önce ana ben tahta. Önce bir envanterimi toplayayım. Bu arada aa, elli bir tane tahta bu arada o köprüden çıktı. Böyle tahta koyuyorlar ya böyle saçma sapan böyle köprüymüş gibi. İşte oradan aldım. Ee, şunu şuraya koy. Ee, buraya ne koyabilirim ya? Buraya bir şey koymama gerek yok. Bana toprak vardı lan. Neyse. Şimdilik bir kalsın üstümde. Neyse. Şöyle. Hop, hop, benim de bir sürü taşım oldu ya. Oğlum ben çakılları buraya koyuyordum. Ee, şuraya şöyle koy. Ananı. Şu toprakları da koy. Hı, bak adam ol. Bir dur oğlum. Tamam. Şunları şuraya koy. Yemek bölümü. Hmm. Şunları al pişir. Koş. Hmm. Bu arada bir önceki bölümde demir pişirmiştim. Unutmuşum. Oo, bir sürü demir. kırk dört. Koş. Demir ne işime yarabilir? Ne yapabilirim? Ne bileyim. Yani yaparım işte bir şey. Şuraya demirleri koy. Eh. Tamam. Bir ara birazcık da yedek set de yapalım. Ha, lan buraya. Buradan yukarı çıkılmıyordu. Boş. Tamam, buradan girilebilir. Tamam, burayı yapacağım. Tata. Uy, bu kız. Ana bende yatak vardı. Ha, yatak odası yapacaktım. Uy. Uy, gaz. Hmm, şuraları da gaz.
Ya lan oğlum orada boşluk mu var? Ama beleş bakır. Ya oğlum orada niye boşluk var? Allah'ım. Abo burada bir sürü var lan. Bıktım ya ben bu sudan. Göl var burada. O gölü kapattım beş saat. Video çekmeden önce. Birinci bölümden de önce. beş saat bunun ananın. Bu ne gölü lan? Bok gibi göl. Hop. Bununla ben bunu döveceğim ya. Çık şuradan. Ananın. Al şunları. Şöyle kapat. Bana bayağı bir odun lazım ya. Hop. Bura bitti mi lan? Tamam burası bitti. Burada. Pok gibi duruyor. Ama benim köylüleri çoğaltmam lazım. Hayır. Bu ne lan? Tamam. Tamam. Buradan çıkacağım. <clears throat> Odun ki. Bende fidan vardı ya. Ben köyü kazacağım da. Olmaz. Biz gideriz ormana. Yehu. Koş. Ya bende fidan vardı ya. Ya ay kafama ya. Bende fidan vardı. Tamam hazır dışarıdayım. Dur bakayım kaç dakika olmuş. Yapamıyorum ki. Altı. Tamam devam ki.
Lan. Tamam. Ekeyim lan ben bunu. Ananın. Ya ben burayı daha yeni yapmıştım video dışında. Bu arada video dışında buraları düzenledim. Arkadan ses gelebilir. Anamız. Diye yaptım. Ama öyle on dokuz tane nasıl arttı? Neyse. Koş. Lan gir. Lan gir. Buradan giriyorduk.
Heh.
Ama sandık varmış.
<laughs> Kapandı birden. Heh. Öğretmenin dediğini söyledi.
Eee şuraya taşları koy.
Aha, aha.
Şuraya koy ya, oraya kadar bir beklesin. Yok, buraya da koyacak bir şey yok. Şuraya kadar da buraya. Bir iki üst kata çık. Bu ne ara pişti lan? Kesin kömürler bitti. Ya biliyordum ya. Oh beleş. Bana daha fazla lazım. Yok, buradan almayayım, burada çok var. Ya oğlum azıcık al. Uy. Ben odun yapacaktım ya. Of. Ya ben fidanları nasıl? Kemiğim var mı? Lütfen olsun. Lütfen. Ama ya. Es. Koş. Ne yapacağım? Öf. Ben odun keseceğim. Nereye yapayım? Şuraya. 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 Anın. Bu ne? Nasıl çık? Hardcore bitti.
Beleş bey. O, oğlum ya ne yapıyorsun? dokuz. Ya. Ya. on beş dakika sürem var. Lan koş hızlı. Lan koş. Ya. Koş ya, kocaman alanda bir tane ana şeker kamış. Oradaki şeker kamış. Aa, çüksüz. Pardon lan, o başkaydı. Bu kadar yeter mi lan? İki tane kestim. Bok yeter ya. Koş. Oradakini de kes, bitti. Ya da oğlum be, boş ver şunu al. Beleş. Denizi hiç sevmiyorum. Gerçek hayatta seviyorum da. Burada sevmiyorum. Yüzmüyor beş saat. Bu kadar yeter ya inşallah. Hmm. Lan oğlum bir dur ya. Ana. Uy tamam lan, çok iyi. Lan geldim, gözümün önünde büyüdü. Bu yetmezse onu keseceğim. Ama inşallah yeter. Başka ananın. Buralar tamam ya. Ama şöyle yapayım iki dakika. Ne olacak? Uy. Neyse. Gene yetmedi. Ya yukarı çıkmam lazım. Lan yukarı çıkacaksın oğlum ya. Acele ki. Hmm, nerede lan? Koş. Uh.
Aa, inşallah dört tane mi? Neyse oğlum yeter yeter yeter. Ora bokum gibi duruyor ya. Abo. Ananı. Ya. Tamam. Şimdi geçişi ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben ya? Buldum lan. Tamam, şuraya koyacağım bak. Uy, çok iyi olur vallahi. Çok iyi olacak. Allah'ım ya, arkadan sesler geliyor. Dedi. Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. on üçmüş. Hoş. Ağaç büyüyor. Çık. Ya gene dört tane. Hı. Bu ne? Simetrisiz oğlum, burası dört, burası üç. Sorun çözüldü. Oğlum böyle yapacağım zaten. Mal. Oğlum ben bazen kendi kendime konuşuyorum. Böyle. Tamam. Güzel hoş. on beş dakika üzeri olacak. Şimdi burası da dört. dört, beş, hayır hayır hayır, burayı kır. Tamam, video bu kadar arkadaşlar. Ee, yarın görüşürüz. Bye. Lan. Bye.